Merhaba arkadaşlar. Ee, Unreal Engine beş oyun motorunda değişken nedir ve nasıl tanımlanır? Şimdi bu sorunun cevabına bakalım. Unreal Engine beşte bir değişken, yani variable, bir değeri depolayan ve bu değeri daha sonra kullanılmak üzere saklayan bir, bir blueprint öğesidir. Değişkenler oyunun durumunu, karakter özellikleri, olaylara tepki ve diğer dinamik bilgileri temsil etmek için kullanılır. İşte Unreal Engine beşteki bir değişkeni nasıl tanımlayacağız, tanımlayacağınız ve kullanacağınız adımlar. bir. Blueprint editörünü açın. Unreal Engine beş projesine bir blueprint açın ve yeni bir blueprint oluşturun. Tamam, bunu hemen bakalım. Control Space'te Content penceremi açtım. Blueprint class'ımı açtım. Örneğin bir tane aktör oluşturalım. Bu anda benim objem diyelim. Bu benim objemi açıyorum. Ve Event Graph kısmına geliyorum. Şunların hepsini bir silelim. <clears throat> Tamam. Tekrar geri dönüyoruz. Blueprint editörde sol tarafta Details penceresini açın ve ardından Variable sekmesine gidin. Şunu da şuraya koyalım. Details penceresi burası, Variables sekmesi burası. Şurası. Değişken tanımlayın. Variable sekmesinde New Variable veya benzer bir seçeneği kullanarak yeni bir değişken ekleyin. Variable sekmesi burası. Artıya basarak bir tane değişken yapıyorum. Ee, benim değişkenim. Türkçe karakter kullanmıyorum. Tamam, bir tane değişken oluşturdum. Açılan pencerede değişkenin adını belirtin, belirttik ve veri türünü seçin. Veri türü değişkenin hangi türde veri saklayacağı belirler. Örneğin integer, float, string. Yani bunu ister değişkenin hemen yanındaki buradan ya da değişkeni oluşturduğum zaman hemen sağ tarafta Details'ta açılan kısımdan ismini ve buradaki de herhangi bir şey yaparız. Mesela bunu da integer yapalım şu anda. Değişkenin özelliklerini ayarlayın. Değişkeni tanımladıktan sonra çeşitli özelliklerini ayarlayabilirsiniz. Bu özellikler arasında erişim düzeyi, yani public, private veya protected gibi, varsayılan değer ve yorum, yorumlar ve daha fazlası bulunabilir. Kastet, kastettiği yer şu Details penceresindeki kısım. İşte burada read only mi olacak, private mi olacak, işte hangi aralıklarda olacak, hangi kategoride olacak gibi. Default değeri şu an e, compile yapmadığım için gözükmüyor. Compile yaptığım zaman ve integer bir değişken olduğu için tam sayı bir değişkeni herhangi bir tam sayı verebiliriz. Mesela örnek olarak on değerini verdim.
Değişkeni Blueprint grafiksel e, yapısını ekleyin. Değişkeni tanımladıktan sonra bu değişkeni Blueprint grafiksel yapısını ekleyin. Bu değişkenin diğer Blueprint öğeleriyle etkileşimde bulunmasını sağlar. Yani bunu ekledikten sonra normal sol tıkla tıkıp e, tıklayıp sürükleyerek Event Graph'ı yaptığım zaman iki tane seçenek geliyor. Get benim değişkenim, set benim değişkenim diye. Get okumak için, sadece içindeki veriyi okumak için, set de bu veriyi değiştirmek istersek değiştirmek için kullanılıyor. Mesela get ile aldığımız zaman artık bir blueprint öğesi, yani blueprint node'u ya da komutu <clears throat> her ne deniyorsa artık bunu bir blueprint dosyasını kullanabilir hale geldik. Değişkeni kullanmak için blueprint graph üzerinde ilgili yerde set veya get fonksiyonu kullanabilirsiniz. Tamam, onu yaptık. Set fonksiyonu değer atayabilir, get fonksiyonu değişken değerini alabilirsiniz. Tamam, bunları da söyledik. İşte bir örnek. Bir tane karakter adlı bir blueprint dosyası oluşturduk. Tamam, biz bir tane aktör oluşturduk. Variable sekmesinde health adında bir değişken ekleyin. Float yapın. Tamam, gerek yok. Biz bir tane e, integer türünde benim değişkenim adlı bir tane değişken oluşturduk. Graph sekmesinde ve burada Event Begin olayına sağ tıklayarak bu yeni node'u ekleyin. Bunu da hemen şuraya e, Event Begin Play seçiyorum. Bunu ekledik. Okey. Bu node'a sağ tıklayarak set health gibi bir node ekleyin ve bu node'un girişine başka bir değer bağlayarak health değişkeni değer atayın. Yani e, bu node'a tıklayarak mesela biz benim değişkenim dedik ya, buradan benim değişkenimi seçersek get ya da set yapabiliriz. Mesela set yapın diyor burada ya da buradan da sürükleyip set'i seçebilirim. Aynı şey gidiyor. Şu ikisini silelim. Sonra bunu da sağ tıklayıp ekleyin ve bu node'un girişine bir başka değer bağlayarak health değişkenine bir değer atayın. Bunu da isterseniz mesela şimdi bunu buradan vereceğiz. Benim değişkenimin şu an değeri on. Eğer biz bunu print yaparsak ekranı yazdırmak için, şimdi normalde ben sıfır değerini verdim. Compile yaptım. Normalde kendisi on ama burada sıfır gözüküyor. Bakalım on mu verecek? Tabii şunu da string'e dönüştürelim ki şey print string'e bağlayayım ki yazsın. Ve şuradan da şunu da yirmi yapalım. Ekranda kalsın. Compile yapıyorum. Ve play yaptığım zaman şimdi şu yazı çıkmasa Bu neden olmadı? Olmamasının sebebi şu. Çünkü biz bir aktör oluşturduk ve bunu ekrana eklemedik. Mesela şuraya ekleyelim. Ekrana hani oyunun içerisine eklemediğimiz için şu anda sadece e, bir class olarak gördüğü için bunu sadece bir class olarak görüyor. Bir blueprint dosyası olarak görüyor. Oyun sahnesinde olmadığı için e, play yaptığımızda da herhangi bir sonuç alamayız. Şimdi yaptığımızda bakın sıfır sonucunu aldık. Her ne kadar biz burada on değerini vermiş olsak da ama burada set yaptığımız için, ayarladığımız için, çünkü içini değiştirmek istediğimizi söylüyoruz ve bu değişkene sıfır veriyoruz. Ama biz buraya mesela başka bir değişken oluşturup yine integer'da mesela e, eklenecek sayı dediğim zaman compile yapıp buna da mesela elli değerini veriyorum ve bu değeri de ekrana sürükleyip get alıyorum. Ve bunu da istersek e, buradan e, bir değer verebildiğimiz gibi buradan da ek başka bir değişken vasıtasıyla da bu değeri değiştirebiliriz. O zaman şuna ne bekliyoruz biz? Artık e, yirminin sıfırın değil, artık eklediğimiz eklenecek sayı olan ellinin aktif olmasını bekliyoruz. Ve play yaptığımızda bakın elli geliyor. Bu da benzer şeyler söylüyor. Bu basit örnek bir değişkenin nasıl tanımlandığını ve nasıl kullanıldığını göstermektedir. Değişkenler blueprint arasında bilgi alışverişi ve oyun durumunu takip etmek açısından önemlidir. Tamam, bunları yaptık. Arkadaşlar ben çok acemiyim, öğrenmeye çalışıyorum. Ben maalesef öğrenirken aslında bu videoları kendim için çekiyorum. Ama hazır çekmişken de yayınlamak istiyorum. Belki benim gibi acemiler varsa yayın, yayın yararlansın diye. Bilenler sakın kızmasınlar, gücenmesinler. Çok basit bilgiler. İnşallah devam edersem her zaman sürekli olarak ilerlemeye çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.